Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Demet ablamızdan baktığımız o mükemmel tablet kalemini yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Toca Boca videoları çekeceğim için yapasım geldi. İlk başta böyle bir tükenmez kalem alıp içini çıkartıp geliyorsunuz. Evet, içini öldürdük. Şimdi bunu çöpe atıyoruz. İçini çıkarttıktan sonra şu çubuk beyi, çubuk dedim de kulak çubuğunu buraya sokup geliyoruz. Evet, sokabildik. Şimdi bunu herkes yapacak. Şu alüminyum folyoyla ucuna değecek şekilde böyle kaplayıp geliyoruz. Evet, böyle yaptıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi ucu değiyor. Bunu suya bandırıp tabletimize deniyoruz. Denemeye başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde deniyor. Bakın, YouTube'a girebiliyorum. Shorts'lara girebiliyorum. Kanalıma girebiliyorum. Girebiliyorum ama internet çekmiyor. Bugünlük bu kadar değildi. Birkaç video daha gelebilir. Görüşürüz.